İnternet siparişlerinin 3'ünden 10, ikisinden 5 puan alan bir restoranın gün sonu ortalama puanı kaçtır? A7, B8, C9.
8 olduğunu düşünüyorum ama şu an <laughs> çok heyecanlandım.
Nasıl yaptınız?
Üçünden 10, toplamda 30 olduğunu düşünüyorum. İkisinden 5 puan, onar puan. Gün sonu ortalaması
Son 10 saniye.
hocama dönmek istiyorum. Tufan Hoca'ya.
Tamam.
<laughs> Evet, şu an çok kafam karıştı.
<laughs> Tamam. Tufan hocamıza dönüyoruz ve yardımcı olmasını rica ediyoruz. Tufan hocam.
Merhaba hocam.
Evet mühendis hanım, bu kadar panik yapacak bir şey yok.
Evet, çok heyecanlandım hocam. Bir de mühendisim şu an çok bir garip hissettim. 8 olduğunu düşünüyorum ama.
Siz daha daha büyük hesapların altından kalkıyorsunuz.
Evet, doğru.
3 tane onluğu var, 2 tane beşliği var.
Hı hı.
Toplam 40 ediyor.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Güne böldüğümüz zaman da 9 çıkmıyor.
Evet.
C şıkkını eliyorum ben.
Tamam, teşekkür ederim hocam. Ben B8 diyorum, onaylıyorum.
Bakalım.
<laughs> Bir an heyecanlandım, inşallah şeydir. <laughs> İlk başta dedim ki 8 değil mi acaba?